Arif Usta kolay gelsin.
Allah razı olsun Tolga Bey.
Arif Ustam dosyaya bir bakalım ne aldık ne verdik.
Tabii Tolga Bey.
Bu ne Arif Usta, yüz bin için mi bu işi yapıyoruz biz?
Her şeyin iyisini kullandık. Piyasa belli Tolga Bey.
Kim dedi sana iyisini kullan diye usta? beş ton demir ne kadar, senin haberin var mı?
Full tuğladan bina mı olur? Mecbur kullanıyoruz. İnsan canından önemli mi?
Önemli lan tabii benim için para. Bana ne insanın canından? Çimentodan da çalın, demirden de çalın. Hemen fazla ne olabilir ki?
Ne olabilir söyleyeyim mi? altı Şubat'ı unutmuşsun. Bir baba enkaz altında hayatını kaybeden on beş yaşındaki kızının elini dondurucu soğuğa rağmen bırakmadı. Baba diye çığlık atan bir çocuk. Evlatlarını kaybettiği için ciğeri yanan külyen baba, külyen baba.
Galiba sen delisin be usta.
Ben deli değilim. Sen deli mi görmek istiyorsun? Etrafına bir baksana. Üç kuruş para alıp bir kadını mezara koyanlar var. El kadar bebeğe işkence yapan var. Bu dünyada üç kuruş malzemeden çalanlar var senin gibi. Siz normalsınız, ben deliyim öyle mi? Hem sen bir daireyi satacaksın iki üç milyon ama insan canından önemli değil. Vay ben senin vicdanını.